Herkese merhaba. altı dokuz Haziran haftası için bir aradayız. Evet, Haziran ayı hızlı girdi. Geçen haftadan beri iletişim, görüşmeler, konuşmalar, sözleşmeler, seyahatler bence hayatınızda artmış durumdadır. Keza ben de bugün böyle bir iş seyahati için şehir dışına çıktım. Dolayısıyla İkizler Burcu'nda meydana gelecek olan yeni ayın heyecanı e, sosyal iletişimdeki artışlarla hayatımıza girmiş bulunuyor. Bence hepimizin bu konuda söyleyecek e, bir konusu, bir durumu, bir hayat planı vardır diye düşünüyorum. Şimdi e, evet, pazartesiyi geçirdik. Ben hafta sonu video çekememiştim ama haftanın salı günü özellikle, yani dört Haziran günü çok önemli bir gün olacak. Çünkü hem güneş, yaşam enerjimiz, canımız dediğimiz yaşam hedefimiz Venüs gibi ilişkileri anlatan, estetiği, güzelliği ve uyumu sergileyen bir gezegenle buluşacak. Yaşam enerjimizin doğal ışık kaynağı yıldızımız Güneş'le bu buluşma iletişimi, sosyalleşmeyi, beraberlikleri, ticari faaliyetleri, seyahatleri, aslında eğitimleri ve akademik konuları ön plana çıkarabilir. Dolayısıyla Merkür de pazartesi günüyle beraber İkizler Burcu'na geçtiği için burada bir işte gezegen dizilimi dediğimiz tüm çoğu gezegenin İkizler Burcu'nda sıralandığı bir dönemdeyiz. İkizlerin bütün vurgusu ön planda her bir burcun hayatına etki edecektir. İkizlerde beraberlikler, kitle iletişim araçları, yenilikler, neşe, sosyallik, zeka, seyahatler, akademik konular, merak, öğrenmek ve aslında birden çok konuyu ele alıp bir arada harmanlamak demektir. Biraz belki abartı var, biraz belki gereğinden fazla bilgi akışı var. İçinden doğru olanı bulup şekillendirmek önemli olacak ve biz bunu bu hafta altı Haziran'daki İkizler Yeni Ayı ile başaracağız. Çünkü o haritanın yükseleni de terazi olacak, yine ilişkiler, beraberlikler vurgusu. Şimdi Salı günü hem e, Merkür artık Jüpiter'le şans, fırsat, bolluk, bereket, genişlemeyi anlatan gezegen ve mitolojik e, tarihçesine baktığımız zaman Zeus, Olimpos'un hükümdarı buluşuyor. İkisi de e, merak ve bilgelik, bilge, bilgiye gitmekle alakalıdır. Jüpiter daha bilgevari bir enerjiyi anlatırken E, Merkür Hermes daha fazla zekayı ve e, konuşmayı, düşünceleri dile dökmeyi ifade eder. Sonuçta beşinci çakradır. Bunlarla alakalı konularda e, frene basma şansımızın olmadığı günlerdeyiz. Kimimiz belki taşınıyoruz, kimimiz seyahatler listesi yapıyoruz, kimimiz başvurular, e, pasaport, vize işlemleri gibi işlerle uğraşıyoruz. Kimimiz de malum hafta sonu meydana gelecek olan üniversite sınavı gibi sınavlarla haşır neşiriz. Dolayısıyla son derece canlı bir dönem. Hafta sonu Venüs'ün de İkizler Burcu'nda sınırları çizen Satürn'le bir zorlu ilişkisi olacak. Kaldı ki Güneş'in de olacak. Böyle olduğu zamanlarda biraz daha kurallar, anlaşmalar, sözleşmeler katileşir, netleşir, bir sonuca gider. Ben bunu çok kötü görmüyorum. Yani çalışkan olanlar, işte <laughs> dersini çalışmış olanlar sınavdan iyi not alacaklar gibi. Böyle dönemlerdeyiz. İlişkilerin ve düşüncelerin aslında bir formata oturduğu zamanlarda olduğunu düşünebiliriz. Hareket var, dualite var. Tabii ki Plüto da başrolde, Kova burcunda ikizlerin havadar enerjisine yer altından sanki ekstra destek veriyor. Dolayısıyla zaten bahsetmiştik, bilgeliği ve aslında komün hayatı, uzakları, felsefi yaklaşımları, ilahi inançları da anlatan Jüpiter'le yeraltı tanrısı Hades yani Plüton'un olumlu da bir etkileşimi var. Bu hafta bu etkilerin altında kalacağız ve e, Ay Yengeç'e geçerek haftayı sonlandıracağız. Hatta pazar günü son saatlerde artık Ay Aslan Burcu'nda olacak. Bu yeni ayı iyi kullanmak lazım. Bu yeni ayı e, ilişkilerdeki bilgimizi, kültürümüzü, e, yeni konulara ol, olan duyduğumuz merakı e, ele alarak değerlendirmek lazım. Unutmayalım ki yirmi üç Mayıs'taki Yay burcundaki dolunayın da bir yansımaları ve başlangıç zamanı. Üstelik bir Merkür Retrosu da yok ve Merkür de tahtına oturmuş vaziyette ve yine İkizler Burcu'nda. Kara yolculukları da e, gündeme gelebilir ve burada tabii bir böyle yüksek dozda bir bilgi akışı, bilgi paylaşımı söz konusu olduğu için seçici davranmaya çalışmak lazım. Belki aynı konuyla ilgili dualiteler, aynı konuyla ilgili iki teklif ya da eğer bir gönül ilişkisi ise ikili, çift kısmetli olmak gündeme gelebilir. Ama kariyerinizde olsun, özel hayatınızda olsun, nerede meydana geliyorsa bu çoklu durum, Her türlü değerlendirip size en doğru olanı bulmak doğru olacaktır. Tabii ki bu ikizlerden en fazla bu vurguyu alan değişkenler olan başaklar, yaylar, balıklar ve ikizler etkilense de diğer burçlar da zihin, zeka, sosyalleşmek ve teknolojik konularla ilgili ortaya atılacak olan yeniliklerle haşır neşir olmak için yararlanacaklardır. Ee, sadece e, sinir sisteminizi rahat tutmak ve sanki yirmi dört saatin yetmediğini düşünürseniz günü bölmek ve to do list yapmak, e, maddeleştirmek yapacaklarınızı bir sonraki güne bırakmak, bunlar da bir sakinleşmeye e, neden olur. Ayrıca ikizler akciğerleri ve akciğer kapasitesini de temsil ettiği için, kol bacakları anlattığı için nefesle alakalı çalışmalara yönelebilirsiniz. Sakinleşmek, daha sedanter olmak için ve tabii ki yürüyüşler, egzersizler, kol ve bacağı aynı anda kullanacağınız senkronize hareketler bu yüksek tempolu, çok faaliyetli dönemi daha rahat, daha sakin, daha olumlu geçirmenize sebep olacaktır. Fikirlerinizi özgürce paylaşın, dile getirin, hayırlarınızı belirleyin. Hayır demek bazen bazı şeyleri daha olumluya götürür. Her şeye evet deyip yüzeysel, geçici olarak evet demiş olmak belki çok önemli değildir. Evet, belki bugün hikayede paylaştığım gibi çok sesli ve yüksek sesle konuşmaktansa yıldızların sessizliğini düşünerek ve onları saatlerce izleyebilme kapasitemizi de gündeme getirerek, dikkate alarak sessizlik içindeki iletişimi bulmak ve şiddetsiz iletişim denilen bir tekniği belki hayatımıza almak kıymetli olacaktır bu dönemde. Sevgiyle kalın, güzel bir Haziran haftası olsun ve gönlünüzden geçenler fikirlerinizle örtüşsün ve size bu fikirleri destekleyenler gelsin hayatınıza diyerek videoyu sonlandırıyorum. Güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.